Herkese merhaba arkadaşlar. Fasikül on dokuz test iki ile devam ediyoruz. Bakalım şimdi birinci sorumuz bize ne diyor? B kümesinin elemanları doğal sayıdır. B kümesindeki elemanların her birinin karekökü yirmiden küçük olacak ve pozitif bir tam sayı olacakmış arkadaşlar. Burası önemli. O halde benim doğal sayıların içerisinde sıfır olamaz. Çünkü neden? Karekökü alındıktan sonra pozitif bir tam sayı istiyorum. Ve yirmiden de küçük olsun istiyorum. O halde B kümesinin demek ki elemanlarını şuraya yazacak olursam ben bir olur. birin karesinden. ikinin karesi olur. üçün karesi olur. dördün karesi olur. beşin karesi olur. Nokta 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 on dokuzun karesine kadardır. Yani sıfır haricinde yirmiye kadar olan tam kare sayılardır. Yani toplamda demek ki B kümesinde arkadaşlar on dokuz tane eleman var. Ben ne istiyorum? Ee, bu B kümesinden rastgele seçilen bir elemanın beşe bölünebilen bir sayı olmasını istiyorum. Tam beşe bölünecekse bir kere sayım benim beşin karesi olabildiği gibi onun karesi olur ve on beşin karesi olabilir. Yani toplamda bir tane demek ki sayım var arkadaşlar istenilen durumda. Yani cevabım o zaman ne olacak? Bölü on dokuz olacak. İlk sorumdayım. Basamak doğal sayılardan seçilen bir sayının altı ile bölünebildiğine, bölünebildiği bilindiğine göre diyor. Demek ki sayım on ikiden başlar nokta nokta doksan altıya kadar gider. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden buradan on beş tane altının katı olan sayı var. Ben ne istiyorum? dokuz ile bölünebilme olasılığını istiyorum. Yani bu sayılar içerisinde dokuz ile de bölünsün istiyorum ben. Ama o zaman benim şöyle yapmam lazım. Ekok altı ile dokuzu almam lazım. Yani on sekizde bunlar birleşiyorlar. Demek ki sayım benim on sekizin bir katı olacak. Yani on sekiz, ee, otuz altı, ne olur işte elli dört olur, yetmiş iki olur ve doksan olur. Yani toplamda da istenilen durum beş durum var. Yani o zaman beş bölü on beşten bir bölü üç gelir. Yani cevabım Edirne'dir. üç tane madeni para havaya atılıyor. Bir tanesinin yazı geldi bilindiğine göre diyor. Yazı yazı, diğeri de yazı olabilir. Ya da yazı yazı kura olabilir. Hepsinin yazı gelme ihtimali. Şimdi arkadaşlar bunun için bir tane ihtimal var. Bunun için üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden bir tane ihtimal var. Yani toplamdaki durumu dört ihtimal. Ben hepsinin yazı olmasını istiyorum. O zaman cevabım bir bölü dört olur.
dörtteyim. on tane not kağıdına farklı rakamlar yazılıp bir torbaya atılıyor. Çekilen bir kağıdın üzerinde yazan rakamın çift olmadığı bilindiğine göre diyor. Yani bir olur, üç olur, beş olur, yedi olur ve dokuz olur. Durum beş durum. Asal olmama. bir asal değildir. dokuz asal değildir. O zaman beştir olasılık. Bir kübün yüzlerine iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki yazılıyormuş. Havaya atılan kübün üstünün yüzüne dört ile bölünebilen bir sayı geldiği biliniyormuş. O zaman dört gelir, sekiz gelir, on iki gelir. Yani toplamda üç durum var. Bu sayının üç ile bölünebilme ihtimalini istiyorum ben. Tabii ki de sadece on iki ile bölünebilir. Yani bir bölü üç olur. altıdayım. Sihirbaz içinde tavşan, dört tavşan, üç fare bulunan bir şapkadan aynı anda iki tane hayvan çıkarıyor demiş. Sihirbazın şapkadan çıkardığı iki hayvanın da aynı cinsten olduğu bilindiğine göre diyor. O zaman ya dört taneden iki tanesini seçecek tavşanlardan veya fareden de iki tanesini seçecek. Bu tüm durum. Bu iki hayvanın da tavşan olmasını istiyorum ben. dördün ikilisi o zaman istenilen durum. dördün ikilisi nedir arkadaşlar? altıdır. altı da dokuzdur. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. Demek ki cevabım bölü üç olacak. yedinci sorudayım. Yukarıda erkek ve kadın sayıları verilen iki aileden herhangi birinden rastgele bir kişi seçilip beş yıldızlı Yeşil Vadi Oteli'ne tatile gönderilecek. Seçilen kişinin kadın olduğu bilindiğine göre kişinin Seferoğulları ailesinden olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar ee, ben ilk önce aşağıya Seferoğulları ailesinden seçtiğim bir kişinin kadın olma olasılığını yazayım. Nedir? yirmi bölü yirmi beştir. Pardon. yirmi bölü kırk beştir. Çünkü kırk beş kişide kişiden yirmisi kadınmış. Artı ee, Tellioğullarından seçtiğim bir kişinin kadın olma olasılığı nedir? yirmi bölü kırktan bir bölü ikidir. Seçilen kişinin kadın olduğu bilindiğine göre diyor. Tamam. Denilen e, evrensel kümem koşullu olasılık oldu. Kadınları yazdım paydaya. Bu kişinin Seferoğulları ailesinden olma olasılığı o zaman nedir? yirmi bölü beştir. Ve gerekli sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. beşe böldüm dört, beşe böldüm dokuz. O zaman aşağısı da dört bölü dokuz artı bir bölü iki oldu. Paydayı genişletelim. O zaman ne olacak? Ee, şurayı dokuzla, burayı da iki ile genişletelim.
O zaman burası iki kere dört sekiz oldu. dokuz daha burası on yedi bölü on sekiz oldu. O halde buraya yazacak olursak dört bölü dokuz çarpı on sekiz bölü on yedi oldu. dokuz ile on sekiz sadeleşti. Burada iki kaldı. O zaman sekiz bölü on yedi elde edilir. Yani cevabım Edirne'dir. Ahmet birden ona kadar numaralandırılmış on anahtardan bir tanesiyle kapıyı açacaktır. bir, iki, üç ve dört numaralı anahtarları seçmediği bilindiğine göre o zaman altı tane anahtar kaldı geriye. yedi numaralı anahtar ile kapıyı açma olasılığı bir bölü altıdır. Yani cevabım bu. dokuz. Bir çift zarf havaya atılıyor. Birinin iki geldiği bilindiğine göre dikkat. Birinin iki geldiği biliniyor. Birincinin iki geldiği bilinmiyor. O yüzden iki durumda incelemem lazım o zaman. Ee, zarın üst tarafına gelen sayıların toplamının altı olma olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar bir kere iki ile başlayan bir gelir, iki gelir, üç gelir, iki dört gelir, iki beş gelir, iki altı gelir. Yani bunu tabii siz böyle uzun uzun yazmayabilirsiniz. iki ile başlayan zaten birincisi sabit tutum, diğerinde altı durum vardır. Aynı şekilde bu sefer ikinciyi sabit tutacağım. Yani ikincinin iki geldiğini düşüneceğim. Ve diğeri bu sefer bire iki. ikiye ikiyi aldığım için bir daha almayacağım tabii ki de arkadaşlar. O zaman ne olacak? Ee, üçe iki, dörde iki, beşe iki ve altıya iki. Buradan da beş tane durum gelecek. Yani toplamda gelen arkadaşlar on bir durum var. Ben bu tarafa gelen sayıların toplamının altı olmasını istiyorum. iki dört olur. dört iki olur. altı olmamasını istiyorum. Çok pardon. O zaman artık yazdım. iki ise altı olma olasılığı, olmama olasılığı da o zaman ne olur arkadaşlar? dokuz bölü on bir olur. Yani cevabım Edirne'dir. on. Yamuk dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, deltoid, e, özel dörtgenlerinden birini seçip tahtaya çizecek olan bir öğrencinin düzgün bir dörtgen seçiyormuş. Tahtaya çizilen dörtgenin kare olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar Yamuk, dikdörtgen, paralel kenar, kare, eşkenar dörtgen, deltoid, özel dörtgenlerinden birini tahtaya çizecek olan bir öğrencinin düzgün bir dörtgen seçtiği bilinir. Düzgün dörtgenin tanımı neydi arkadaşlar? Her kenarı eşit olup karşılıklı kenarlar paralel ve her köşe açısı dik açı olacak. E doğal olarak bu özelliğe sahip olan bir tek ne vardır? Kare vardır zaten. Yani o zaman kare seçme olasılığını istiyor. E bir bölü birden o zaman cevabım zaten nedir? birdir. on birdeyim. Bir çift zar havaya atlıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının tek sayı olduğu bilindiğine göre toplamın yedi olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar üst yüze gelen sayıların olduğu bilindiğine sayılardan birisi birisinin tek olması. O halde ben şöyle diyebilirim. iki, dört, altı, tekler de bir ve beştir. Şimdi birincisi çift gelsin. Ben şunları inceliyorum şu an. Çift, tek veya tek, çift olabilir. Ama ikisi de tek ya da ikisi de çift olamaz. O zaman birincisi çift olacaksa üç taneden bir tanesi gelir. Çarpı üç taneden bir tanesi gelir. Veya tek olacaksa yine üç taneden bir tanesi gelir. Çarpı üç taneden bir tanesi gelir. Yani toplam durumu o zaman benim arkadaşlar on sekiz olur. Ben toplamın yedi olma olasılığını istiyorum. yedi olması buradan iki geldiyse diğer taraftan beş gelir. Buradan dört geldiyse buradan üç gelir. Buradan altı geldiyse buradan da bir gelir. Veya bunun tam tersi söz. Yani toplamda altı durum var istenilen durum. Yani bunlar yer değiştirebilir. O zaman benim olasılığım olarak altı bölü on sekizden bir bölü üç elde ettim. Yani cevabım B şıkkıdır. on ikinci. Şekildeki birden sekize kadar numaralandırılmış kartlar bulunmaktadır diyor. Yani sekiz tane kartım var. Rastgele seçilen iki rastgele seçilen iki kartın birincisinde beş yazdı birinci. Arkadaşlar bakın tek nokta yapmışız. Birincisinde beş yazdı birinci. O zaman birincisi kesinlikle beş olacak. Artık demek ki bunun yanına gelebilecek olan toplam sayım yedi taneden bir tanesi gelir. Yani beşe bir gelir. beşe iki gelir. beşe üç gelir.
beşe dört gelir. beşe beş gelemez artık. altı gelir. beşe yedi gelir. Son olarak da beşe sekiz gelir. Yani toplam yedidir. Ben dokuzdan iki kartın toplamının dokuzdan daha büyük bir sayı olması zaman beşe altı, beşe yedi, beşe sekiz. Yani bir tane durum var istenilen durumda. Yani cevabım Denizli. Evet gençler, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.